İki aile varmış. Her iki ailenin de birer kız çocuğu varmış. Bir gün misafirlikte sohbete başlamışlar. Birinci adam, "Ee, sizin kızdan ne haber?" demiş. İkinci adam, "Vallahi işte ne olsun biliyorsunuz. İşe girdi geçen sene. Başını kaşıyacak vakti yok. İlk başlarda geceleri fazla mesai yapıyordu. Sonra hafta sonları da çalışmaya başladı. Patronu onu çok sevmiş. Her işi ona veriyormuş. Derken Ankara seyahatleri başladı. Bizimki çanta sekreter gibi. Patron nereye o oraya. Sonra Paris seyahatleri filan. En sonunda iş böyle olmayacak dediler. Patronu ev tuttu. Deli gibi çalışıyor evladım. Ee, peki sizinki ne yapıyor? Demiş. Birinci adam, "Valla bizimki orospu oldu. Ben sizin kadar güzel anlatamıyorum amına koyayım."
Çok iyi ya. Papaz hikayesi. Galiba bunu da izlemiştik biz. Bunu izlemiştik biz galiba.